Arkadaşlar uzun bir süre sonra tekrardan Tesla ile uzun yol videosundan hepinize merhaba. Şu anda Kurban Bayramı tatili kapsamında ilk olarak Bodrum'a gidiyoruz Tesla ile İstanbul'dan. Ve çok heyecanlıyım çünkü dokuz aydır İstanbul'dan çıkamıyorum pandemi sebebiyle ve şu anda tekrardan Tesla'yı İstanbul dışında kullanacak olmak süper bir his. Ee, ve tabii ki şarj altyapısı en son yaptığımız yolculuğa göre daha çok gelişmiş durumda. Ve İstanbul-Bodrum en çok sorulan, en ideal sorulan rotalardan bir tanesi. Bugün beraber İstanbul'dan Bodrum'a gideceğiz. Şu anda yoldayız ve İstanbul'dan çıktık. Az önce ikinci köprüden çıktık. yüzde doksan bir şarjımız var. İstanbul'da işte arkadaşları aldık, e, valizleri toparladık falan derken birazcık şarjı harcadık yani evden yüzde yüzle çıksam da. Yanımda Volkan var, arkadaşım. O bizimle beraber olacak. Arkada da Duygu var. Ama şu anda uyuyor çünkü saat sabah henüz yediye çeyrek var. Biraz geç çıktık ama yolda görüşmek üzere. Arkadaşlar yola çıkalı tam bir saat yirmi dakika oldu ve size bir yüzde elli güncellemesi verelim. Çünkü pilimizin yüzde yüzle çıkalı beri tam yüzde ellisini yedik. Ee, ve yüzde ellisi otuz altı nokta iki kilowatt saate denk geldi. Bu ısı kayıplarını da hesaba katarsak işte yüzde yüzle bu arabanın pilinden, ki içinde bulunduğumuz araba yeni takipçiler ya da yeni izleyenler için Model S doksan D diye geçiyor. Aslında doksan kilowatt saat diye satıyorlar. Ama şu an yüz beş bin kilometredeki yüzde dokuz kayıp sonrası aşağı yukarı yetmiş üç kilowatt saat net enerji var otomobilde. Ve biz otoban hızlarında seyir halinde şu anda otopilotta gidiyoruz zaten. Çünkü en dinlendiricisi bu şekilde oluyor bu trafikte. yüz altmış kilometre civarı bir yolu yüzde elli şarjla yapmışız. Yani otobanda üç yüz kilometre, şehir için dört yüz kilometre menzil bu arabada beklenti olarak normal. Tabii yasa dışı hızlara çıkarsanız, mesela ben yasa içinde kalmak için bu yolculuk boyunca hep yüz otuz ile yüz kırk beş arası gidip geliyorum. Çünkü zaten arabanın gösterdiği hız göstergesi de gösterdiğinden biraz daha yavaş gidiyorsunuz aslında G P S hızına göre. Ama ben benim seyrettiğim hızlar bunlar. Siz eğer yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz, iki yüz elli gibi hızlara giderseniz bu menzil tabii ki daha da fazla düşüyor. Ee, tabii yüz D'lerde biraz daha durum farklı. Model üçlerde de durum daha farklı. Model S'ler ve X'lerin yüz kilowatt saatlik yüz D'leri ve Model üçün uzun menzilleri otoban menzili anlamında bu üç yüz gidiyorsa o da üç yüz seksenlere falan çıkabiliyor. Ama şu anda Susurluk'a yaklaşık bir saatlik yolumuz kaldı. Susurluk Festival'da zes istasyonunda şarj edeceğiz. Daha önceden de orada şarj etmiştim, arkadaşlar hatırlarlar. Ee, ve orası şu anda zes'e ait. Dolayısıyla zes'in mobil uygulamasından da C C S çıkışını rezerve ettim. Çünkü oraya gittiğimde başka bir otomobille işte olmak istemem.
Evet arkadaşlar, kazasız belasız bir şekilde Susurluk Festival'e geldik. Burası her zamanki gibi rüzgarlı. Şu anda C C S'te şarj ediyoruz. yüzde on şarjla buraya geldik. Ekran şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama yetmiş kilowattla şarj ediyoruz üç dakikadır ve yüzde on beş olmuş bile. Ee, bu C C S adaptörü gerçekten çok iyi oldu. Bu yüz kilowattlık zes istasyonlarında yetmiş yetmiş beş kilowatt hızlara kadar çıkabiliyoruz. Şimdi yüzde on beş şu an şarjımız var. altmış yedi kilowatt alıyor araba ve gördüğünüz gibi iki yüz seksen kilometreye yakın bir yol geldik. Toplam pilin yüzde doksanını kullanarak arkadaşlar. Buradan sonra Manisa'daki yeni açılan yine O üç yüz yetmiş beşte bu sefer otobanın üzerinde olan istasyona gideceğiz. Burada yarım saat kırk dakika civarı kalmayı planlıyorum. Burası için şu yeni otobandan çıkmamız gerekti. Çünkü bu Susurluk Festival eski yol üzerinde. Ee, yeni otobanın üzerinde buraya denk gelen maalesef yok. Halbuki yeni otoban üzerinde iki tane farklı istasyonu geçtik. İki tane alternatifi geçtik. Çünkü pili iyice bitirmişken, iyi mesafe kat etmişken şarj etmek istedim ben açıkçası. Ama bu otobandan çıkıp daha sonra on beş kilometrelik bir, e, gitme yapmanız gerekiyor. Ama bu aslında yolu uzatmıyor teknik olarak. Çünkü tekrar ileriden bağlanabiliyoruz otobana geri. Yeni, yeni otobana. Eski yoldan gidiyorsak zaten problem yok ama bir gir çıklık bir durum yok. O yüzden festivalin konumu gayet iyi. Şimdi hazır şarjdayken arkadaşlar size bir şarj setup'ımızı da göstereyim. Zaten bütün Bodrum'a kadar olan yol için gerekli olan adaptör aslında sadece bu gördüğünüz C C S adaptörü. Bu C C S artık Avrupa standardı olmuş olan, hızlı şarj standardı haline gelmiş olan bir protokolü Tesla'nın anlayacağı dile çeviriyor ve araba bu şekilde şarj olabiliyor. Aslında çevirme işini içerideki elektronikler yapsa bile. Ama ben tabii ki, e, temkinli oldum ve ön bagajımı her türlü şarj ekipmanıyla doldurdum. Aslında bunların hepsine gerek olmayacak ama yine de size hangi ekipmanları ne olur ne olmaz diye yanıma aldım bir göstereyim istiyorum. Bu gördüğünüz mavi olan tip iki kablo diye geçiyor. Şuraya şöyle dizerek size göstereyim. Bunun iki ucu da arabaya giden uca benziyor ve bunun amacı eğer şebeke istasyonuna gitmemiz gerekirse biz yolda bütün şarjlarımızı hızlı şarj noktalarında yapacağız ama bir şebeke istasyonuna gitmemiz gerekirse bununla şarj oluyor şebeke istasyonları. Hatta Zorlu'da da bakın şurada yanına bir şebeke istasyonu koyuyor. Oradaki soket bu kablo için. Çünkü eğer bu hızlı şarj istasyonuna bir problem olsaydı şebekeden yavaş bir şekilde şarj etmemiz gerekseydi bunu şarj edecektik. Şu gördüğünüz çanta içindeki Tesla'nın kendi şebeke adaptörü diyebiliriz. Bunun içinde U M C deniyor buna. Bu da elektriği alıyorsunuz, istasyonu, şebeke istasyonunu üzerinde taşıyor ve elektriği iki yüz yirmiden de alsanız, üç yüz seksenden de alsanız sizin şarj etmenizi sağlıyor. Burada bizim e-garaj olarak Türkiye distribütörü olduğumuz çok güzel bir ürün var. Bu da Juice Booster arkadaşlar.
Bu Juice Booster yine e, aslında Tesla'nın yaptığı, U M C'nin yaptığı görevin aynısını yapıyor. Bu taşınabilir bir istasyon. Şebeke istasyonu tabii ki, hızlı şarj istasyonu değil. Bu şebeke elektriğinde ne, ne beslerseniz arabanın e, iletişimini sağlayıp arabaya vermesini sağlıyor bu. Ve e, üzerinde akım ayarı var. Üzerinden otomobil geçse bile bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi kendi çıkışı doğal olarak doğal haliyle üç yüz seksen volt trifaze çıkış. Ama bunda da adaptörler var. Bu şekilde bunu adaptörü buradan ayırıp değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu daha küçük olan üç yüz seksen çıkışı var. Ee, iki yüz yirmi volt normal priz çıkışı var. Aslında dediğim gibi Tesla'nın içinden çıkan U M C ile aynı görevi görüyor. Ama pek çok elektrikli arabadan, Tesla haricinde neredeyse hiçbirinden bu şekilde çıkmıyor tabii bir set. Ee, o yüzden bu çok faydalı bir ürün elektrikli arabalar için. Son olarak da daha önceden beri kullandığımız Emektar CHAdeMO adaptörümüz var. Bu CHAdeMO adaptörü de yine, e, diğer standartlarda olan hızlı şarjı buna çevirmek için var. Bu da gördüğünüz gibi CHAdeMO çıkışı C C S'in yanında hemen burada. Bununla şarj etseydim elli kilovatı geçemezdim. Çünkü bu elli kilowatt sadece verebiliyor ve CHAdeMO standardını Tesla'nın anlayacağı dile getirip CHAdeMO'dan Tesla'yı şarj etmenizi sağlıyor. Peki bunu niye yanıma aldım arkadaşlar? Bunu yanıma almamdaki sebep şu. Şu anda zes'in kurduğu bazı istasyonlar, Vestel üretimi olanlar şimdilik sadece yazılımsal olarak, e, Tesla'nın C C S adaptörleriyle çalışmıyor. O yüzden orada hızlı şarj edemiyorsunuz. Bunu yine bizim, e, çevremizden aldığımız duyumlar, bizim elektrikli araba kulüplerimiz bunun için var zaten, bu dayanışma için var. Bu bilgiyi aldığımız için yanıma CHAdeMO adaptörünü de aldım ki, e, bundan sonra Manisa'da gideceğimiz istasyon zes'in yeni kurduğu Vestel ürünlerinden. Bunlar ithal ürünlerden. E, bu yerli istasyonda henüz daha yazılım güncellemesi gelmediği için C C S çalışmıyor. Dediğim gibi Tesla C C S çalışmıyor sadece. O yüzden bunu da yanıma aldım ki orada da en azından elli kilowattlı olsa da hızlı şarj edebilelim ve şebekeye düşmeyelim diye. Ama ekipmanlar genel olarak böyle. Geri kalanı bizim kampta şişme yatağımız ve pompamız vesaire gibi şeyler var. Ee, biz zaten bunu anlatırken size şarj bayağıdır olmuştur. Çünkü hem arabanın gerilimi artıyor hem şarj hızlı. Şu anda evet yetmiş iki kilovata çıkmış şarj hızımız. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ve yüzde yirmi iki olmuş bile. Biz buradan yüzde yetmiş gibi bir şeyle çıkacağız. Ee, yani bir tost yemeye vaktimiz bile tam anlamıyla aslında yok. Yolculuğun kalanında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yemekleri yiyip dönene kadar, e, bütün videoyu çekme sürem sizle beraber geçirdiğimiz vakit falan dahil şu an toplam elli beş dakikadır şarjdayız. Ve yüzde seksen bir şarja ulaşmışız. Yani yüzde ondan yüzde seksene, e, yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. E, şu anda biz de Hala bakalım ne kadar hızla şarj ediyoruz. Şu anda hala otuz dört kilowatt alıyor ve yüzde seksen iki olmuş bile. Benim buradan sonraki bir sonraki durağım Manisa olacak. Manisa, Manisa O üç yüz yetmiş beş, yani yeni otoban üzerine. Buradan tekrardan yeni otobana çıkacağım. Ve orada CHAdeMO ile elli kilowattla şarj edeceğiz. Orası buradan iki saatlik bir yolculuk yaklaşık. Ee, ve şimdi yola çıkıyoruz. Aslında yani bu şarj durumunda arkadaşlar benim genel fikrim yaklaşık olarak genel durumlarda iki buçuk saat arası arabada kalıp vakit geçirip, yani trafik varsa ya da yol uzunsa ona tabii ona göre değişecek şekilde iki buçuk üç saat arasını arabada geçirdikten sonra insana elli dakikalık molada bir şarj koymuyor. Ama bir buçuk saatte bir, bir saat durmanız gerekirse bu birazcık daha zorluyor. Biz de Manisa durumunda bu noktada bura-, buradan bir saat kırk beş dakika sonra duracağız ve durduğumuzda yine bir kırk beş elli dakika duracağız. Evet arkadaşlar, O üç yüz yetmiş beş Manisa'daki oksijen dinlenme tesisine geldik. Buraya yolculuğumuz Susurluk'tan bir saat yirmi dört dakika sürdü. Aslında oldukça hızlı geldik, yüz seksen sekiz kilometreyi. Ee, otoban hızlarına geldiğimiz için tabii ki menzil daha da düştü. Ee, şimdi buradaki istasyon nerede? Ben ilk kez geliyorum buraya. Yine bir video klasiği olarak ilk kez geldiğimiz bir istasyonda istasyonu bulma anı yaşayacağız. Z E S'in totemleri oluyor aslında. Totemi direkt görmemiz lazım. Evet, orada gördük. Şimdi arkadaşlar burası Manisa'daki istasyon. Burası da aynı zamanda Manisa doğal olarak. Ve e, bu istasyonlar Vestel'in yerli üretmeye başladığı D C istasyonları, özel hızlı şarj istasyonları ve yeniler bayağı. Bu proje tuttuğu anda, daha oturduğu anda bu istasyonların yayılımını tüm Türkiye'de göreceğiz hızlıca inşallah. Evet arkadaşlar, bu istasyon yerli ama problem şu ki maalesef, e, yetmiş beş kilowatt verebilecek olan C C S çalışmıyor. Çünkü yazılımla alakalı bir sıkıntı var. Daha doğrusu sadece Tesla'da çalışmıyor. Çünkü Tesla'da C C S sonradan takılma bir şey. Bu araba ilk çıkarken C C S yoktu. Araya bir tercüman eklenmesiyle beraber aslında gelmiş oldu. Ben yine de bir şans verip deneyeceğim. Bize gelen raporlar, buraya uğrayanların söyledikleri çalışmadığı yönündeydi. Ben yine de bir şekilde çalıştırmayı deneyeceğim. Evet, bu makine yerli olan makine arkadaşlar. Z E S'in Vestel tarafından üretilen. Mesela ekranı yeni. Ben şu anda bunu ilk kez görüyorum ama güneşten çok yansıyor. Görme ihtimaliniz pek yok. Bakalım C C S çalışacak mı? Tesla'larla çalışmadığı bilgisi var. Şimdi şu Q R kodu telefondaki uygulamaya okutmam lazım. Bakalım ne hata verecek. Belki de benim arabayla çalışacak. Bakalım. Araçtaki rengimiz hala mavi. Hala iletişim bekliyor yani araba. Ama bu iletişimi galiba sağlayamıyor. Evet, muhtemelen bize söyledikleri doğru olmayacak ve CHAdeMO adaptöre gerek olacak. Eski yolculuklarımızın baş tacı <laughs> CHAdeMO adaptörümüz yine imdadımıza yetişiyor.
Bekleyelim mi? Böyle hazırlanıyor da kalıyor. Bence bir an önce takalım. Şu C C S adaptörümüzü aldık. Bakın ne kadar küçük ötekinin yanında. Şimdi hızımız elli kilovata düşmüş olacak. Çünkü C C S yüz yirmi kilowatt ama CHAdeMO elli kilowatt. Bu aynı geçen seneki yolculuklar gibi olacak. Geçen sene de Volkan bu arada benimle gelmişti. Hep bu elli kilowattlık istasyonlarda şarj ederek yola gitmiştik. Şimdi bakalım CHAdeMO. Evet, başlıyor. Sesini duyduk. Bir sürprizle karşı karşıyayız çünkü yanımıza bir adet Model üç geldi. Şu anda henüz kadrajda değil ama şimdi göreceksiniz. Model üç de gerçekten son derece güzel bir otomobil arkadaşlar. Hollanda plakalı bir Model üç. Acaba hangi modeli? Muhtemelen Long Range'dir. Arkadaşlar Model üç sahibiyle tanıştık, muhabbet ettik. Kendisi Hollanda'dan İsmet ve e, kendisi Türkiye'den iki sene önce henüz Hollanda'ya gitmiş ve tabii ki orada avantajlı bir şekilde Model üçü almış. Orada bir şarj istasyonu firmasına yazılım mühendisliği yapıyor. E, ve Supercharger'dan beri de buraya kadar gelmiş. Şu an Manisa'dayız. Memnun oldum abi tekrardan.
Eyvallah, ben de memnun oldum.
Nasıl geçti yolculuk?
Ay, yolculuk süperdi. Özellikle Avrupa içindeki bu size sana da söylediğim gibi Supercharger Network'ün hani genişlemiş olması, Türkiye'ye kadar neredeyse gelmiş olması, hani Bulgaristan dahil süper rahat bir hani e, seyahat e, deneyimi yaşatıyor. Türkiye'deki Supercharger'lar da eğer açılırsa bence e, hani Tesla sahipleri için en azından seyahat deneyimi bayağı e, artacağını düşünüyorum.
Şu an Tesla harici otomobiller için Avrupa'da da e, seyahat biraz zor değil mi? E-tron, Taycan, E Q C, yani Ionity biraz gelişiyor ama onun dışında algı olarak Tesla ile yolculuk yapmak hala daha kolay mı orada?
Aynen. Zaten Tesla'nın en büyük avantajlarından biri belki de hani Supercharger Network'ü. Ne bileyim e, Porsche otopilot da var tabii, o da eğlenceli kılıyor olayı.
Otopilot?
E, ama yani normal sürüş deneyimi açısından bence yani günlük hayatta en büyük avantajlarından biri, hani şehir içi demiyorum, şehirler arası böyle ülkeler arası seyahat bakımından Supercharger Network. Çünkü mesela dediğin gibi Renault Zoe mesela en çok satan araçlardan biri Avrupa'da. E, ne bileyim Porsche Taycan vesaire. Hani bir dolu araç çıkıyor ama her birini al- almadan önce şeyi düşünüyorsun. Ya iyi güzel de hani seyahate çıktığım zaman Tesla'nın hani Supercharger Network avantajı var. E,
Biraz Türkiye'de yaşıyor gibisin yani Avrupa'da. <laughs> Avrupa'daki haline Türkiye'deki gibi yaşıyorsun.
e, Evet bir miktar ama e, Avrupa'da yine de hani e, yine de e, charge hani charge point bulmak e, o kadar zor değil.
Daha kolay.
Evet.
Bir de konsorsiyumlar falan da oluşmaya başladı.
Evet.
İşte tek kartla açabiliyorsun. Her üyeliği almana gerek olmuyor falan.
Tabii tabii onlar da var. Ee, ben de bu arada dediğim gibi şey NewMotion adında bir şirkette çalışıyorum. Bizim de hani böyle A C e, charge point e, çözümlerimiz var. Avrupa içinde bayağı yaygın. Hani en İlk üçte diyebilirim hani şey installed charge point olarak. Ee, aynen.
Süper.
Ee,
Bir ara- arabayı da tanıyalım istersen. Bu şu an Model üç Dual Motor Long Range. Yani uzun menzilli dört çeker.
aynen. Uzun menzilli dört çekerli modeli iki bin on dokuz model. Ee, ben en, ilginç bir alım hikayesi de var. Tam aldığım sür-, e, zamanda, e, Twitter'dan Elon Musk beyaz rengin default olarak geleceğini söyledi ama ben sipariş vermiştim ve ben bunun için ekstra iki bin euro ödeyecektim filan.
Ha.
Tam o alan araya denk geldi, işte aradım, iki bin euromu iade ettiler filan. Tam o dönemde almıştım aracı.
Peki herkesin merak ettiği soru, en çok sorulacak, özel belki cevap vermek zorunda değilsin ama ne kadara geldi?
Ne kadara geldi? Abi zaten, e, herkes girip bakabilir hani Tesla sitesinde. Dolayısıyla hani cevap vermede sıkıntı yok. Otopilot dahil yanlış hatırlamıyorsam altmış, altmış küsür bin diyeyim hadi. Tam hatırlamıyorum da.
Ama bunun performans olmadığına emin miyiz?
Eminiz.
Yani sıfır yüz üç nokta dört saniye değil değil mi? Çünkü hem fiyatı bana altmış bin euro artık performans speklerine giriyor fiyat olarak. Hem de e, dual motor rozetinin altında, burada demin onu tartıştık.
Ya evet.
Bir alt çizgi var. Bu alt çizgi performans olduğu anlamına geliyor genelde.
Evet, şeylerde bildiğim kadarıyla ben de öyle bir şey hatırlıyorum ama bu performans olmadığına eminim çünkü siparişi ben verdim.
<laughs> Ben yine de iddia ediyorum.
<laughs> Aynen, yani kliklerken özellikle gördüm.
<laughs>
Performans modeli zaten yetmiş yetmiş dört bin civarındaydı.
Ha.
Ben altmış bine aldım. Artı otopilot eklettim falan yani.
Şöyle bir bakabilir miyiz?
Tabii tabii. İstediğin gibi.
Aero jantlar var arkadaşlar. Bu da bayağı verimli yapar.
Aynen.
Bu jant kapakları açılabiliyor, çıkabiliyor isterseniz. Genel olarak Model S'in yanında daha rafine bir havası var ya. Daha böyle mesela kapı kolu bozulmayacak belli. İşte içindeki ekran daha stabil ve daha hızlı. Ben mesela gelirken şu ana kadar iki tane reset attım ekranda. Çünkü takıldı.
Aa.
İki kere bu başıma geldi mesela. Ee, yani şu anda işte iki bin on yedi model artık M C U bir. Bizim bize gelen update'lerde şey de yok. Ee, Netflix, YouTube onlar yok mesela M C U birde.
Aa, evet.
Oyunlar yok. Yani biz biraz böyle Tesla dünyasında yani şey falan var.
Aa.
Tavla, dama. Böyle iki boyutlular var. <laughs> Üç boyutlular bizimki kaldırmıyor yani. O rally oyunu falan yok mesela bizde. Ama e, şu anda retrofit başladı. Bunlara da o yeni bilgisayarlardan takabiliyorlar. iki bin beş yüz euro galiba.
Aa, çok iyi. Aa,
Ben de onu e-garajda Türkiye'de yapmaya çalışıyorum şu anda. Türkiye'de de hani M C U retrofit yapabiliriz falan diye.
süper.
Öyle. Neyse bizim şarj bayağı doldu. Çok memnun oldum tekrardan. İyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ben de görüşürüz.
Arkadaşlar Söke'nin içindeyiz ve yol uzamaya başladı maalesef. İki defa oyalandık. Bir tanesi ben İsmet'le tanıştığım için e, istasyonda bayağı onunla muhabbet ettim. Yarım saat kadar. Şarjımız dolmuşken yirmi dakika kadar orada ekstra kaldık. Bir de Torbalı'nın içine girdik.
Bir yirmi kilometreyi uzattık yolu nöbetçi eczane bulmak için. Vitamin falan almamız lazımdı. Derken şarjlarla beraber süre eklendi ve toplam İstanbul'dan çıkalı beri altı yüz yirmi kilometre falan oldu ve bu altı yüz yirmi kilometreyi yedi saat, yedi saat yirmi dakika gibi bir sürede geldik. Aslında buradan sonra hiç durmadan Bodrum mümkün. Yani konumumuza varacağımız yere hiç durmadan şu an gidebiliriz ama e, bir kere zaten trafik şu anda inanılmaz bir trafik baş gösterdi Söke'de. E, varış tahminimiz gittikçe uzuyor. Ve Bodrum'da şarj imkanımız olmayacak en azından gece konakladığımız yerde. Daha doğrusu bir kere Bodrum'a girdikten sonra onunla uğraşmak istemiyoruz. Aslında Bodrum'da da halka açık noktalar var. Yani akşam orada da şarj edebiliriz ama tekrar oraya gitmekle filmle uğraşmak istemediğimiz için biz şarjımızı yapıp o şekilde gideceğiz Bodrum'a. O yüzden yolda Milas Pomelon A V M'deki Zest'te bu sefer Delta cihazı. O yüzden yetmiş beş kilowatt C C S'e çıkabileceğiz. Bir yirmi dakika yirmi beş dakika olabildiğince kısa kalacağız. Ben de bir şeyler yemek istiyorum. Açım çünkü. Ama yol benim beklediğimden daha uzun sürdü şu ana kadar. Tesla ile yolculukta arkadaşlar bence yine de en önemlisi ne kadar keyif aldığınız, ne kadar hızlı gittiğiniz değil. Ben şahsen şu kullanım keyfiyle bunu dürüst olarak söylüyorum. Tabii ki fanboy olarak algılayanlar olacak ama e, otopilotla bir kere, otopilotu takıp arada kafamı dağıtmam, yorgun olmamam, titreşim olmamasıyla bu aldığım keyifle bir buçuk saat daha uzun gideyim, iki saat daha uzun gideyim ki o kadar fark etmiyor ama e, yine de bununla gideyimi tercih ederim. Eminim bir gün siz de denerseniz siz de buna katılırsınız. Benim eskiden bir uzun yol merakım yoktu mesela. Arabayla road trip falan seven birisi değildim ama bununla seviyorum nedense. Şarj etmek, durmak, işte otopilotta gitmek, e, arabanın yumuşak olması, hiç benzin yakmadan gitme fikri falan hoşuma gidiyor. Benim gibi düşünen de bir sürü insan var ki bu elektrik devrimi özellikle Avrupa'da son hız devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda Milas Pomelon A V M'ye geldik. Burada çok kısa kalacağız. Zaten buraya park etmekte de zorlandık. Çünkü şarj istasyonunda bir içten yanmalı araba park etmiş yine. Ve üşenmemiş, bunun için dubaları falan kaldırmış. Ya ben insanları hakikaten anlamakta güçlük çekiyorum. Buraya yüzde yirmi bir ile geldim. Ee, buradan da dediğim gibi Bodrum'a devam da edebilirdim. Hiç durmadan Bodrum'a kadar gidebilirdim ama Bodrum'da şarj imkanımız olmayacak. Biraz da acelemiz olacak. Arkadaşın evinde kalacağız filan. Marmaris'e giderken tekrardan Bodrum'dan buraya dönüşte uğrayacak kadar şarj edeceğiz sadece. Ee, o yüzden burada on beş dakika yirmi dakika yetecektir. Çünkü bu cihaz Delta ilk kurulan ithal cihazlardan ve C C S'te problem yaşamıyoruz. Hatta şu anda bakalım, yeni başlattım şarjı ve yetmiş nokta sekiz kilowatt şu anda alıyor yüzde yirmi bir ile, ki yüzde yirmi birdeyken voltaj biraz daha düşük. Buradan çok az yolumuz kaldı arkadaşlar yani. Bitti sayabiliriz aslında yolculuğu. Keyifli bir yolculuk oluyor.